Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız işte e, bildiğiniz üzere şu bir haftadır çok yoğun geçti benim. Ee, amcamı vefat et, amcam vefat etti demiştim size. İşte babamın hastanede kalması falan derken bayağı yoğun geçti bu hafta. Ee, bütün arkadaşlarımdan Bütün arkadaşlarım tek tek teşekkür ediyorum. Başsağlığı dileyen, dilemeyen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çoğu arkadaşlarım beni yorumsuz bırakmadılar. Baş sağ olsun mesajları gönderdiler bana. Geçmiş olsun mesajları gönderdiler. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok sağ olun. Ee, bu bir haftadır da bende bir yorgunluk falan vardı zaten. <laughs> Hani o yorgunluğu şey atamadım üzerimden. Dedim bugün bir video açayım şöyle evden dedim. Evdeyim ben. İşte köye git gel falan derken bayağı yordu beni hastaneymiş derken. Bugün şöyle videomu açayım dedim. Tabii e, videomu şöyle açmak istedim. Benim en çok sevdiğim çiçeğim. Bakın ne hale gelmiş. Suladık da ama neden böyle oldu bilmiyorum. Ee, çok sevdiğim çiçeğimdi. Bu çürümeler meydana gelmiş dibinde. Bakın şu şekilde. Ee, şuralar bayağı çürümeye başlamış. Çok seviyordum ben bu çiçeğimi. Şey yapacağım artık, kurtarabildiğim kadarıyla şu budaklarından alacağım, ıslatacağım. Ee, değiştireceğim artık. Şu, şu kök tarafını atacağım. Çünkü kökte çürümeler olmuş bunun. Daha önce suladığımda bir şey olmuyordu bu. Çok üzüldüm ben buna. Çok seviyordum ben. Bir de kalan şu bir çiçeğim daha var. Onların hani çiçeği ha şurada. Bir de şu. Bir de şu çiçeğimi çok seviyorum. Bunu ben alalı belki beş altı ay oldu ama hiçbir zaman çiçeği bitmedi arkadaşlar. Bu çiçeğimi çok seviyorum. Bunun cinsi çok güzelmiş. Bir tane daha almıştım ama o bir defa açtı. Ee, bir daha şöyle şunları da ayıklayayım. O bir defa açtı, bir daha hani çiçek açmadı. Sadece yaprak olarak duruyor. Onun cinsi güzel değilmiş ama bunun cinsi çok güzelmiş. Böyle çiçekleri kuruyan çiçeğin kenarından hemen yenisi çıkıyor. Mesela şuradan göstereyim bakın. Hemen daha yeni yeni tomurcuklar çıkıyor buradan, aralardan. Bu çiçeğimin cinsi çok güzelmiş. Bunu da seviyorum. İşte köye git gel derken eşime hani sulamasını söylemiştim. O sulamış ama e, sanırsam ben e, bu çiçeğin kutuyu aldığım zaman, saksıyı yani aldığım zaman altında delik yokmuş. Ve üzerinde çok sulandığı için mi artık suyu çekmemiş. Suyu çekmeyince dibinde çürümeler oldu. Şimdiye kadar olmamıştı ama neden öyle olduğunu bir türlü anlayamadım. Şimdi ben şöyle su dolduracağım. Şu şunun içerine budaklarını falan şuralardan keseceğim. Koyacağım. İnşallah kurtarabilirim yani.
Evet. Şöyle yapacağım ben arkadaşlar. Şöyle e, budaklarından şu çürüyen yerden değil, onun bir üstünden şöyle keseceğim makasımla. Şu şekilde bakın, göstereyim size. Bakın şuralar hep çürümüş. Burayı da keseceğim. Hatta şöyle. Bakalım burada var mı? Burasında yok. Bunları böyle çelikten artık şöyle suyun içine ıslatacağım. Çiçeklerini alayım mı? Çiçeklerini de koparayım artık. Bu çiçek, bir tanesini koparayım. Bir dursun bakalım. Gücü ona gitmesin. Kendini kuvvetlendirsin. Şu şekilde sararmış yaprakları. Çok üzüldüm ya. Gerçekten çok üzüldüm. Çok güzeldi benim bu çiçeğim. Neden dibinde su durdu da neden çürüme oldu anlayamadım. Evet. İşte saksının dediğim gibi altını delmemişim. Ondan mı kaynaklandı? Şöyle şu şekilde bunların hepsini kopartacağım ve e, keseceğim bu şekilde ve çelikten e, çoğaltma yapacağım artık ben bunları. Dediğim gibi günlerdir yoğun geçtiği için hani eve bile doğru düz bakamadım aslında arkadaşlar. İşte bir temizlik falan yaptım. Ne video çekmeye dermanım vardı, ne hani canım da istemiyordu zaten sıcaklardan. Hani bitkinlik, halsizlik, işte üzüntü falan derken. Öyle arkadaşlar. Şöyle bütün sarı yapraklarını attım şu şekilde. Hatta şurayı bile çoğaltsam olur ama neyse böyle kalsın. Bakın. Şunlar falan sararmış hep. Şu şekilde bunları suda ıslatacağım ben bayağı bir. Bakar mısınız? <coughs> Pardon. Şuralar hep çürümüş. İçeriden gelmiş bu çürü, çürüme herhalde çiçeğin içinden. Hep kurtarabildiğim kadarını kurtaracağım. Çoğaltabildiğim kadar da çoğaltacağım artık ben bunları. Şöyle şu şekilde şu şekilde çoğaltacağım. Bakın. Bakın almadığım yaprak, bakın şuradan filizini göstereyim size. Şu filizden çürümeye başlamış, uca kadar gelmiş çürüme. Bunu kurtarabilir miyim bilmiyorum. Tam ucundan alsam şöyle. Tam filiz yeri. Belki çoğaltılabilir şu şekilde. Çoğaltabilirim belki. Şöylece koyayım. Ben bunların hepsini çoğaltacağım. İnşallah olurlar.
Küstü çiçeğim bana demek ki. Beni çok ihmal ettin, benle ilgilenmedin diye çiçeğim küstü bana. Ama köye giderken de hani eşim buradayken de eşime söyledim hani sulayıver lütfen, hani unutma çiçeklerimi diye. O da sulamış sağ olsun. Kayınvalidem de burada olduğunda sulardı ama o, biz kayınvalidemle de kayınvalidemi de götürmüştüm köye. Hani burada canı sıkılıyor diye onu da götürmüştüm. Çünkü bayağı aylardır gitmedi kayınvalidem. Biz gittik geldik ama o gidip gelmedi. Köyde tabii üç tane, bir hafta içinde üç tane cenazemiz oldu arkadaşlar. Yine <clears throat> bir tane en çok çok sevdiğim Esme teyzem vardı. O vefat etti. Yine aynı köyden e, Azime teyze vefat etti. Ve en yakınım olan amcam da vefatından sonra yani bayağı bir ben de üzüldüm yani. Evet, bakın şimdi şu köküne bir bakalım sizle beraber. Kökünden mi gelmiş çürüme? Kökü sağlam gözüküyor şu an, bayağı saçaklı yani. Ama demek ki şuralardan bir yerlerden su almış demek ki, bilmiyorum. Demek ki hassasmış bu çiçek. Evet, bir yerden su almış ve çürümeye neden olmuş sanırsam. Şöyle ben bunun saçağını dökeceğim. Ve bu saksımı koyacağım. Biraz e, bu suyun içerisinde bırakacağım bu çiçeklerimi. Şöyle saçağı da çok güzelmiş. Baksanıza, saçağında hiçbir şey yok. Saçaklarında çürüme yok. Gövdesinde çürüme başlayık. Şöyle. Gövdesinde neden çürüme oldu hiç anlamıyorum. Artık bu gövde kurtarılamaz sanırım. Neyse bakalım, gövdeyi de koyacağım ben yine. <coughs> Şöyle saçaklarını keseceğim. Yine gövdeyi de ıslatsam acaba silker mi bu çürümeyi? Bilemedim ama denemek lazım. Şunları keseceğim komple. Şu çürük gövdeleri alayım. Çünkü şu çürük budaklar bakın burada falan çürüme başlamış yani. Simsiyah olmuş. Şurası simsiyah olmuş içi. Evet. Bir de şuradan keseceğim. Eğer gövdesinde var mı? İyice bir ameliyat ediyorum çiçeğimi şu anda. İçi su dolu. Evet. Sudan dolayı çürümeler yapmış aynı.
Neyse bakalım, ben şu saçağını kestim her yerine ama bilmiyorum artık olur mu. Kenarına koyacağım şöyle. Belki fışkırır, belki fışkırmaz. Fışkırmazsa atarım. Aynen. İnşallah olur çiçeklerimde. Bunları çöpünü çöpe atacağım. Ve bu biraz duracak arkadaşlar. Şu şekilde ıslattım ben bunu. Böyle bir hafta on gün falan dursun bakalım. Biraz saçak atsın. Ondan sonra toprağa gömeceğim. Ve artık gölgede muhafaza edeceğim. Çünkü balkon çok güneş. Balkonda tutmayacağım. Evet, bakın kalanşolarımı şöyle küçücük kuruyan çiçeklerini almak istiyorum ama almasam mı yoksa diye de düşünüyorum. Hani küser diye korkuyorum açıkçası. Şu aradaki sarı yapraklarını alayım sadece. Olmazsa çiçekleri kendi dökülsün yani. Zaten kendi dökülüyor. Şimdi bunu da küstürmek istemiyorum. Zaten yazın hani çiçekler çok susuyor. Demek ki daha da hassaslaşıyorlar. Çok şöyle şöyle şuralardaki buraları alacağım. Zaten buna da şuradan çoğaltmıştım arkadaşlar ben. iki üç tane daha çoğalttım ama onlar hangi kalanşomdan olduğunu bilmiyorum. Bunu hani e, bu kalanşodan olduğu için e, hemen diplerine şöyle aşılama yaptım ve iki üç aydır falan dibinde hala kuruma olmadı. Bunlar buradan fışkırırlar inşallah. Çoğaltacağım bunları. Çok seviyorum bu kalanşomu. Evet. Artık bir balkonumu da yıkayayım ben. Sizle beraber bir de balkon yıkayalım arkadaşlar.